Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli, değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: Cuma günü bu duayı okuyanlar zengin oldu. Cuma günü okunacak rızık duasıyla başlamak istiyorum dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Ganiyyu, ya Hamidu, ya Mübdi'u, ya Mu'idu, ya Rahimu, ya Vedud, egisni bi halalike an haramik ve bi taatike an masayitike ve bi fadlike amman sivak. Anlamı ise arkadaşlar şöyle: Ey Gani, ey Hamid, ey icat edici ve ey iade edici, ey merhamet sahibi ve ey muhabbet eden Allah'ım, helalin ile beni haramdan sakındır, taatin ile beni masiyetinden uzaklaştır, fazl-ı keremin ile bana senden gayresini unuttur. Evet arkadaşlar, bunun dışında her gün sabah akşam besmele ile birlikte on dokuz defada şu duayı okursanız rızık sıkıntısı Allah'ın izniyle çekmezsiniz ve rızkınız artar. Evet, duamız şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun, hayyun, kayyumun, hakemun, adlun, kuddusun ve terzuhu men teşâ'u bi gayri hisab. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.